Bismillahirrahmanirrahim. Nesai'den nakledilen hadisimizde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kesin bir şekilde emretmeksizin insanları Ramazan geceleri namaz kılmaya teşvik eder ve şöyle buyurdu: İnanarak ve karşılığını Allah'tan umarak Ramazan gecelerini namazla ihya eden kimsenin geçmiş günahları bağışlanır. Müslim'den nakledilen hadisimizde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle dediği rivayet edilir. İnanarak ve karşılığını Allah'tan umarak Ramazan geceleri namaz ihya eden kimsenin geçmiş günahları bağışlanır. Buhari'den nakledilen hadisimizde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son on günü geldiğinde ibadet hususunda gayretini daha da artırır, gecesini ihya eder ve ailesini de uyandırırdı. Ebu Davud'dan nakledilen hadisimizde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dediği rivayet edilir. Kadir gecesini Ramazan'daki son yedi gece içerisinde arayınız. Buhari'den nakledilen hadisimizde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediği rivayet edilir. Kim inanarak ve karşılığını Allah'tan umarak Kadir gecesini ibadetle ihya ederse geçmiş günahları bağışlanır. Tirmizi'den nakledilen hadisimizde Ayşe radıyallahu anha, ey Allah'ın Resulü, Kadir gecesi olduğunu bilirsem hangi duayı okumamı tavsiye edersin dedim. Bana şöyle de buyurdu: Allah'ım sen affedicisin, ikram sahibisin, affetmeyi seversin, beni de affet. Ebu Davud'dan nakledilen hadisimizde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediği rivayet edilir. Fitir sadakasını oruçluya faydasız ve müstehcen söz ve fillerin vebalinden temizleyici, fakirlere de yiyecek olmak üzere belirledi. Kim onu bayram namazından önce verirse o kabul olmuş bir zekattır. Kim de onu bayram namazından sonra verirse o sadakalardan bir sadakadır.
Buhari'den nakledilen hadisimizde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem fitir sadakasını insanlara bayram namazına çıkmadan önce verilmesini emretti. Buhari'den nakledilen hadisimizde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat edinceye kadar Ramazan'ın son on gününü itikafta geçirmişti. İbn-i Mace'de nakledilen hadisimizde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dedi buyurulmuştur. İtikafa giren günahlarından uzak kalır ve kendisine tüm iyilikleri işleyen gibi sevap yazılır.